Alev, kızım,
Hepsi senin yüzünden. Benim hayatımı bu hale çeviren sensin. Senin benim adıma verdiğin kararlar işte beni bu hale düşürdü.
ne yapacaktık? Hamile olduğunu mu söyleyecektik babana?
Bir yolunu bulurdum.
Bulamazdın canım. Baban öldürürdü seni. Evlenmeden hamile olduğunu öğrenseydi çeker vururdu. Sonra da giderdi. Arkasına bile bakmazdı. Anladın mı? Bakmazdı. Senin mezara girmene mi göz yumsaydım? Yoksa babanın hapse düşmesine mi? Söylesene.
Yeter artık anne. Ya ben yıllardır aynı lafları dinlemekten bıktım usandım. Sen gittin koca satın aldın bana. Fikrimi bile sormadın.
Aklın başında değildi ki. Hem zaten zaman da yoktu. Alev, bak işte Cengiz kendi kız gibi seviyor Buket'i. Kızım, ben ne yaptıysam mutlu olalım diye yaptım.
Çok mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz.
Bunca yıldır, bunca yıldır unutamadın.
Kolaysa sen unut anne. Kolaysa sen unut. Ben her gün aynı cehennemi yaşıyorum. Kendi kızıma annelik yapamıyorum ben. İstesem de ona ulaşamıyorum bir türlü. Sen bunu anlıyor musun? Sen benim hayatımı çaldın. Cengiz de benim kızımı çaldı benden. Anne siz ne istediniz benden ya?
Ne yaptım ben size? Alev, çık dışarı.
Alev kızım.
Çık dışarı anne, çık dışarı. Çık dışarı. Çık odamdan.
Alev.
Çık, beni rahat bırak.
Alev.
Çık. Beni rahat bırak. Çık dışarı. Çık anne.